Oy terliklerimiz de büyük geldi. Aman aman aman. Otur gel gel gel. Otur. Doydun mu güzeller güzeli ha?
Evet, ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Bence siz çok iyi bir aşçısınız.
Oy afiyet bal şeker olsun kuşum. Dilimizde ne tatlı bizim. Oy oy.
Sen benim babam değilsin değil mi?
Ee, değilim kuzum.
Anladım zaten. Ama olmanı çok isterdim.
Ben de senin gibi bir kızım olmasını çok isterdim.
Ben annemin konuşmasını yanlış anlamışım demek ki.
E, biraz öyle olmuş sanki.
Dünür. Kim bilir çocuk yanlış anlasın diye evde neler konuştu. Özlem'in işi bu.
Sultan Hanım duyacak şimdi. Böyle şeyler konuşmayalım burada.
Eğer sen benim babam olsaydın, siz de benim babaannem olacaktınız değil mi?
Ha, evet kuzum. Ben de babaannen olacaktım ha.
Benim anneannem var. Ama babaannem kim bilmiyorum. Keşke siz olsaydınız. Ne güzel olurdu.
Açelya'cığım bak sen istediğin zaman bize ziyarete gelebilirsin. Tabii annenden izin alarak.
Gelebilir miyim gerçekten?
E tabii gelebilirsin.
Oy böyle misafir başımızın üstünde yerim var ha. Anası gelmesin tabii.
Sultan Hanım.
Dur deyin ha.
Çok teşekkür ederim. Burası çok güzel. Siz de harikasınız.
Ya sana kurban olsunlar. Gel bakayım şöyle. Uy, uy, uy.
Kemal abi, babamı bulmama yardım eder misin?
Ederim tabii güzelim. Etmez olur muyum? Gel böyle.
Kemal?